Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Avrupa Birliği baskısına dayanamayan Sırbistan, Türkiye adımına hazırlanıyor. Tepki çekecek karar. Değerli izleyenler, Türklerin Avrupa'da vizesiz gidebildiği birkaç ülkeden biri olan Sırbistan'ın da Türklerden vize isteyebileceği belirtiliyor. Sırbistan'ın Avrupa Birliği talepleri çerçevesinde bir dizi ülkeyle vizesiz rejime son verdiği, benzer bir uygulamayı önümüzdeki aylarda Türkiye için de istemeye hazırlandığı ifade edildi. Sırp basınına göre Sırbistan büyük ihtimalle gelecek aylarda Avrupa Birliği üyesi olmayan bir dizi ülkeye daha vize uygulamasına başlayacak. Bu ülkeler arasında Türkiye, Belarus ve hatta Sırbistan'ın müttefiki konumundaki Rusya da yer alıyor. Avrupa Komisyonu daha önce Balkan ülkelerinden vize rejimi konusunda Avrupa Birliği ile uyumlu olmasını talep etmişti. Bu kapsamda Sırbistan ve diğer bölge ülkelerinin Türkiye'den vize talep etmesi istenmişti. Sırbistan hükümeti Haziran'da Türkiye ile seyahatlerde karşılıklı olarak pasaport yerine kimlik kullanılabilmesi için gerekli yasal düzenlemeyi tamamladığını açıklamıştı. Sırbistan, Türkiye dışında Azerbaycan, Küba, Katar, Bahreyn gibi çok sayıda ülkeyle vizesiz seyahat anlaşmaları imzalamıştı. Avrupa Birliği üyesi olmayan Sırbistan, Türkiye gibi aday ülke statüsünde. Batı Balkanlara ilişkin yeni bir eylem planı hazırlayan Avrupa Birliği Komisyonu, Arnavutluk, Bosna Hersek, Karadağ, Kuzey Makedonya ve Sırbistan'ın yanı sıra Gürcistan, Moldova ve Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin vize rejimini izlemesi gerektiğini belirtmişti. Medyaya yansıyan haberlerde Avrupa Birliği'nin söz konusu ülkelere vize baskısı uyguladığı ifade edilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.